Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle S M yirmi Gal S M yirmi <clears throat> Galatasaray kariyerine devam edeceğiz. Ama başka bir kadroyla yani. Daha değişik. Yeni bir kariyere başladım ama üçüncü bölüm öyle düşünün. Kadrom ee, pardon. Pardon Nathan Nathan ne oldu? Genç oyuncu mu? Nathan kaç yaşında? yirmi üç. Yaşlı. Şimdi kadro bu şekilde. Genelde yani iyi transferler yapmadım ama genç oyuncuları aldım. Mesela L. Iseka kaç yaşındaymış? yirmi bir. Toro'yu aldım. yirmi. Sacha Boey'i aldım. on sekiz gibi gibi. Tamam. Ya bu şekilde. Hedef Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak bu arada. Bu sezon kazanan bir iki sezon sonra belki. O da belki. Trabzon Malatya'yı üçlemiş. on sekiz milyon iyi ağacı. Bir dahaki sezon şey Belhanda'yı falan satmayı düşünüyorum. Belhanda Feghouli ikilisini. Bu sezon kalsınlar. Bir dahaki sezon ikisini satacağım. İyi bir para elde etmek istiyorum ikisinden. Hadi Trabzon maçına gel hızlı ya. İyi, simitçi geçiyor da güzel. Bu arada bu çok iyi oyuncu ya. Böyle bir Galatasaray'da yok da var ama neden bilmiyorum. Hadi abi gel ayın on sekizine ya. Orada saat on on üç. Büyük ihtimal on birde falan yayınlanır o video. Hadi on sekiz ayın on sekizine gel. Bana ne diğer maçlardan. Lider kim bu arada? Bu arada daha ligin ikinci maçı yani. Bakın. Yani daha ligin ikinci maçı. İstatistikler. Abi bu adam çok iyi ya. Jerome. Kruse de iyi bu arada. Yasin Masin var. Tamam devam et. Devam et. Abi simitçi geldi yine. Tamam. Onyekuru sakat değil. Türkmen sakat. Feghouli ile başlayacağım. Andone yerine Falcao. Lemina, Belhanda, Selim, Saraç, Lina, Maicon, Sacha Boey, Muslera. Güzel. Toro'yu on beş numara seksen sekiz yap. Devam et.
Mendel, Pereira, Mikel, Bado, Ndiaye, Sosa, Sturridge, Abdülkadir, Sörloth falan filan güzel kadro. Bu sezon da kadroları güzel bence Trabzon. Gervinho, Nwakaeme, Cornelius falan. <clears throat> Hadi aslanlarım at bir tane. Sörloth attı. Sturridge attı. Falcao bok gibi çık. Anla ne? Feghouli yerine Alessandrini, Belhanda yerine Taylan Antalyalı. Bu üç değişiklikle maçı çevirebilir miyiz? Tabii ki de hayır. Sörloth gene attı ya. Abi iyiler ya. Bari bir tane atalım. Attık. Andonya üç bir. Falcao lan Falcao, Falcao. Alessandrini asist yapmış bu arada. Dahaki maç ilk on bir başlatırız. <clears throat> Boğazım ağrıyor. Hmm. Taktiklerde mi bir sıkıntı var? Ya şunu ikide bir. Heh. Şimdi bak. Genel savunma Maicon. Bu da normal süt aynı. Bak. Kanat bek. Bu da arka kanat olsun aynı. Bu kanat bek. Kanat bek yok mu ya? Neyse. Seri oyun kurucu. Bak. Defansif oyun kurucu seri. Belhanda çift yönlü. Lemina'da gelişmiş oyun kurucu. Feghouli oyun kurucu. Oyun kuru kanat evet. Falcao da gene forvet işte. Tamam. Pa, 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 pa. Bu şekilde yaptık da Muslera da libero kaleci. Devam et. <clears throat> Ulan Trabzon'dan oha beş dakika olmuş. Ne ara lan? Anlaşıldı, bu video yirmi dakika olabilir. Hadi abi ayın yirmi altısına hızlı geldi. Şampiyonlar Ligi maçları da var bu arada. Ona güzel bir ta- Aa, Şampiyonlar Ligi grupları. Eh, o kadar kötü değil. Mi? Kötü. City, Leipzig falan filan. Bu arada Sörloth'u almayı düşünüyorum açıkçası. Bu sezondan sonra. Belhanda ve Feghouli'yi satıp. Sörloth mükemmel. Zaten Andone gidecek kiralık olduğu için. Falcao ile o genç genç adama kaldık. Marquinhos Real Madrid yolunda. Bize ne kardeşim? Adı bu bölüm transfer yapmayacağım. Ben önceden yapmıştım da. Hep de genç oyuncuları aldım. Genel olarak, genel olarak.
Hadi abi hızlı ol ya. Beşiktaş yener. Yenemedi. Abi direkt nasıl bu kadar zaman geçiyor? Başka oyunlarda hızlı geçmiyor mesela bu kadar. Şimdi Feghouli yerine Toro'yu oynatacağım. Bak. Falcao yerine Iseka, Lea Iseka genç oyuncu. Sacha Boey, Maicon, Lindam, Saracchi, Seri, Lemina, Belhanda, Seri. Bu şekilde bir şey yaptım da <clears throat> iki genç, üç genç oyuncu oynattım. Türkmen bu arada genç değil, haberiniz olsun. Yedik ya. Bu dakika beşte de gol yemezsin ya. Hadi be oğlum bir şey yapın ya. Hadi ilk yarı bitmeden bir gol. Allah belanızı vermesin. Toro çık. Alessandrini. Ne kuru kalsın. Ne Iseka, Andone. Yine ama bok gibi ya. Neyse iki tane yaptık artık. Değişiklik. Aha kırmızı yediler hadi. Buradan bir beraberlik. Abi adam kır adamlar kırmızı yedi ya. Kırmızı. Nasıl rezil bir takımsın sen ya. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bekleyin. Bir dahaki maç ne zaman? Konya ayın otuz biri gel. Gel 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 hızlı. Bizde sıkıntı her zaman kanat abi. Kanat oyuncusu yok takımda. Pjanic falan filan geç ya. Heh. Maç gününe geldik. Şimdi bak. Hmm. Jimmy Durmaz değil. Bak Jimmy Durmaz değil. Pardon. Hmm. Seri buraya. Yerine Belhanda. Normal düz orta saha oluyor. <clears throat> Saracchi, Lina, Maicon, Boey, Ronaldo, Durmaz. K. Onyekuru. Jimmy Durmaz'ı deneyelim bakalım.
Hadi be oğlum be. Takım gol atamıyor ya. Falcao yürü git Allah aşkına. Lemina da kötü. Taylan girsin ne diyeyim yani. Yenileceğiz ya. Bak işte. A L İshak attı. Helal lan. Lea İsa İseka. Hadi bir tane daha. Ya bir tane daha ya. Bir tane daha. Takımdaki problem ne anlamadım. Bak. Kanatlar aynen işlemiyor. Hiç işlemiyor. Çöp yani kanat oyuncularımız. Bir tık. Onyekuru zaten her oyunda kötü bak. F M'de de kötü Onyekuru bence. Yani Onyekuru her oyunda kötü. Her menajerlik oyununda. Bence. Şimdi Süper Lig aynı takımda bizden yok. Aynı oyuncusunda yine bizden yok. Kulüp oyuncusunda bence. Aa, Sacha Boey'e girmiş. Seri olmuş. Normal. Seri bu takımın şeyi ya. Direkt oynaması lazım yani serinin. Takımdaki sıkıntı ne? Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı ne? Kanat oyuncuları. Şimdi Linnes'i kanat oynatabiliyoruz mu? Hayır. Yoksa Linnes'i de deneyecekti. Şimdi Feghouli, Feghouli Onyekuru'ya dön. Andone gel. Bu şekilde bir başlayalım bakalım. Diğer maça. Hızlı hızlı bak. Geçiş. Hepsi müthiş. Hurdacı, ocu, bucu. Bucu bucu. Hah. Şimdi Malatyaspor iyi bir takım. Ama biz de biz de iyi bir takımız. Bağırma abi ya. Neyse devam et. Celal Kınalı, Yusuf Endiye, Şiniye, Fofana, Donald, Walter, Kaş, Akbaş, Mina, Yalçın, Farnol, Gökhan Töre, Umut Bulut falan filan. İyi takım yani. Kısaca iyi takımlar ama biz daha iyi bir takımız ve gol atmamız lazım artık. Gol konusunda sıkıntı yaşıyoruz.
Ve kanatlar forveti besleyemiyor. Özellikle Feghouli. Oo, ölmüşler. Andone kalsın. Lemin bir şekilde devam. Defans da kötü. Andone attı. Florin Andone. İkiyi bulalım. Ya o. Attı Gökhan Töre. Aha Toro. Genç oyuncu Toro. Helal lan Toro. Genç oyuncu iki golünü attı. Toro. Helal helal. Tamam. Uuu, Manchester City. Evet. Sıkıntı şu an City. City büyük sıkıntı şu an. Bir altı yedi yemek istemiyorum. Bari, bari averaj takım olmayalım City'ye karşı. Şimdi bak. Onyekuru, Alessandrini nerede? Falcao, Lemina, Belhanda, Seri, Lüin bu şekilde. Taş, Sacha Boey yerine Ferreira. Şurada Taylan, Maylan. İyi güzel. Güzel, güzel, güzel. Adem de aslında kanat oynayabilir. Denesek mi Adem'i? Adem denenebilir aslında da. Dur. Maça bir başlayalım. Yedeklerde kaliteli yani. Bismillah ya. Sterling. Oo. Geçmiş olsun. Harbi geçmiş olsun. Takım ölmüş. Bu ne abi? Onyekuru çık ya. Kim Lea Isaka girsin bari. Lemina çık, Taylan Antalyalı gir. Hadi buradan bir beraberlik. Abi adamların Sterling, Fernandinho, De Bruyne, bize Onyekuru, Feghouli, Andone, Belhanda. Ne bu yani? Feghouli ile Lea Isaka berbat oynamış. Abi diyorum kanat işlemiyor. Bizim genç bir kanat oyuncusu almamız lazım.
Şu maçı da yapıp videoyu bitire, bitiririm. Onyekuru sakatlandı. Saracchi sakatlandı. Çok güzel, o da güzel. Devam devam, sinirliyim. Devam et. on altısında maç. Gel bakayım Eylül'ün on altısına. <clears throat> Oha, Malatya Konya'ya beş atmış. Gel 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 gel, hızlı hızlı hızlı. Adem Büyük de sakatlandı. Deneyecektim Adem'i de, o da sakat. Hadi abi gel ayın on altısına, hızlı ol ya. Tamam şimdi. Bak. Saracchi öldü. Lines gel. Mecbur Lines oynayacak. Şimdi. Onyekuru ölmüş. Onun yerine bir Toro. Zaten satacağım bu keltoşu. Çöp. Toro iyi, Toro iyi. Beğendim. Falcao açık, Andone. Lemina, Belhanda seri değil. Lemina hiçbir şey yapamıyor. Bu şekilde başlayalım. Ya Sacha Boey'i unuttum ya. Ndongala. Abi gol atamıyoruz. Yiyoruz ama bak. Andone. Tamam. Güzel, o da iyi. Alessandrini çık. Gir Feghouli. Bir umut. Toro da iyi değil. Jimmy Durmaz'ı sok. Bakacağız artık. Zaten Toro'nun sarısı var. Bir kırmızı yedi mi? Hop sıçarız. Hadi bir gol daha. Gol atarsak anca Jimmy Durmaz atabilir. Başkası atamaz. Of. Abi de ne ara on yedi dakika oldu, ben onu da çözemiyorum şu an. on sekiz oldu hatta. Gittik berabere kaldık Kasımpaşa'yla. Bir dahaki sezon takımı bir dövmek lazım. En golcü Cruze. Şu adamı çok istiyorum ben. Kaç milyon değeri? on beş. Şimdi bak. Daha yeni gelmiş ama. Jerome. Yaşlı. Sisenyo. Yaşlı. Oha otuz beş. E, Dongala iyi. Sörloth. Sörloth. yirmi üç yaşında yirmi bir milyon değeri var. Bakasetas. Seviyorum bu adamı ya.
Anastasios Bakasetas. Neyse arkadaşlar, bugünkü, bugünkü bugün aslında şey gelecekti. Sky Adası gelecekti de dedim bir değişiklik olsun. Minecraft çekmeyeyim dedim. Buna devam ediyoruz işte. Ee, kendinize iyi bakın. dokuzuncu ligde ya. Yuh yuh yuh. Evet, e, transfer önerilerinizi yoruma yazın. Feghouli'yi de bir satalım. on iki milyon değeri var zaten. Yani transfer öneri, önerilerinizi yoruma yazın. Ben de bakarım. Bay bay. Görüşürüz. Bu arada çarşamba video var. Dur bekle. İstatistikler olarak kim iyi mesela? yedi maç bir asist. Saraç iki maç bir asist. Mariano altı maç bir asist. Sacha Boey sekiz maç bir gol bir asist. Seri üç maç iki gol Toro. İyi bir istatistik. Falcao beş maç sıfır gol sıfır asist sıfır maç adamı. Neyse bay bay ya, çok uzadı.